Değerli aboneler, hayırlı bayramlar. Abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, miski ön tepeyi uçuruyorum. Dişi idmanlanıyor. Sefer yapıyor sağa sola, burayı oynuyor. Atıyor, geliyor. Ayna kuyruk Arap. Banya vereceğim onlara. Bizim bıyıklı şekeri de uçurdum. Yallan bir tek ala mavi yattım. O da orada. Şekeri biraz kırgın dedi babam. Şekeri yatmadım o yüzden ben de. Bakalım şekeri de sefer yaptı arkadaşlar. Erkek uzun metraj. Aferin. Bazen güzel gidiyor. Bir de uçum videosu gelsin böyle. Ya şu susam yavru yatalım diyor. Uçma hangisi döndüğümüz zor uçmaya. Şu yavrular da alışkın da. Yerden kaldırmam lazım onları. Şu gel. Bakayım gel. Arkadaşlar şunu atalım. Şu, şu yavruyu atalım. Bu yavru hastalıktan yeni yeni çıkıyor. Bunun uçmaya niyeti var. Ama o alama aynen onun uçmaya niyeti var. Mavi yavru değil aslında da. Aynen onu da atmam lazım bunun kardeş. Bunlar kan tutuyor anne babanın. Baksana ya, hasta olmasa neler yapar o yavru var ya. Bağladı, aferin oğlum şekeri. Susami yavruyu da vururum o Susami'ye ya. Dur şu dişi maviyi de yakalayayım ben arkadaşlar. Arap yavrumuz damızlığımız olacak da. Nereden yakalayacağım ben şimdi dişi maviyi? Kılıcın kısı dişi. Dur. Yakalayamam ki. Arkadaşlar kamerada karanlık oldu. Flaşı da açamıyoruz üstelik. Böyle çekiyoruz diye. Geçici körlük yaşıyoruz da. Şu hangi mavi? Bu arka tepe mavi. Yok. Yakalayamam. Dişi maviyi buradan göreceğim ki açıktan. Yakalayayım. Nerede yerini bir kestirebilsem.
Abi kuşun yerini bulamadım ki ben. Çok da mavi var da şu mu yoksa diyeceğim de. Gel buldum. Mu yok. Hiç çiğ yavru ya. Aa, tam da uçurmalık yavru da. Abi mavi nerede ya? Gel. Ha, burada arkadaşlar buldum. Sami'nin kardeşini buldum. Uçun lan. Erkek şekeri yaşlı da inmiş de. Kaldıracağım ya hepsini. Nereye iniyorlar? İdmanlanacaklar abi. Çakal kurnaz kaçıyor oraya ya. Yer neyse şu yaşlı gelsin insin bakalım. Yaş senin gel. Gel gitme gel. Gel gitme. Senin gel hedefte dursun. Ayna kuyruk Arap'a bakın arkadaşlar. Şeker yaşlı insin. İhtiyar gelsin. İki kardeş uçsun onlar ayna kuyruk Arap. Arkadaşlar bunlar kardeş. Bunların ilk ağız büyük ilk yavrulardan dumanlı olan dişi kayboldu arkadaşlar. Rüzgarlı bir havada. Dişi kayboldu. Bunların erkek mavi kardeşi duruyor. Bunlar ikinci ağızlar.
Arkadaşlar açayım mı kuşları ya? Kuşlar çok çıkmak istiyor da. Durun lan, uçum yapıyoruz. Çıkartacağız. Banyonuzu yapacaksınız. Sirke dökeceğim suya, bekleyin. Biraz nefes almasın bu kuşlar. Yavrum niye çatıya indin? Direkt buraya inseydin ya. Arkadaşlar bir de banyo videosu çekelim. Bir bakalım ayna kuyruk.
Köpeğin sırtında dalaş mı yaptılar? Bir iz var.
Nerede?
Köpeğin sırtında.
He ya, o bir şey olmuş ya o.
Bir köpek mi daladı ona?
Bilmiyorum ki, yara olmuş sırtı. Sen bahçeye mi girdin?
He, açıktı şimdi, açtı anahtarı verdi bana, buradan al suyu dedi, gitme dedi.
Ha.
Bazen de tribe giriyor, onlara su vermiyorum diyor.
He.
<laughs> Acayip bir adam.
Aynen.
Şimdi uçmadı mı şerefi?
Hangisi?
Bu.
İnmiş bu ya, ben içeri girdim, kuş aldım, yavru aldım.
Ya bu da özelliğini kaybetti kuşlar. Bak şey orada.
Ne?
Dişi orada.
Ha, orada yeri var. Ben Arap'ı bakıyorum ne yapıyor. Arap'ı izliyorum şimdi. Tekte kaldı ya.
Arap tek uçuyor artık ya.
Yo, seferine bakıyorum. Bir kere güzel gitti, uzun gitti ya. YouTube'a video atıyorum.
Arap açtı ama şey eksik ama şey seferi yok. sekiz tane yapsa günlük yeter.
Hı hı.
Bir tane mi yaptın?
Yo, yaptı ya bugün sefer. Üç tane dört tane çıkardı da.
Ben buraya bir şey ayarlayayım ya, dükkandakine yeni alayım. Dükkandaki süpürgeyi buraya getireyim.
İyi.
Ama içeriye koyacağız bu sefer.
Değil mi? Bak gidiyor. Bağlama yapmadı.
Orada kuş olsa öldürür ha o taş.
Öldürür.
Kafasına gelse değil mi?
Öldürür ya.
Çünkü kuşlardaki beyin ufak.
Geldi.
Havayla da alakalı olabilir biraz.
Kaç yaptı şimdi?
Geldi ama bağlamadı ya. Boş geçenleri saymıyorum. Bağlayanları sayıyorum.
O yavrunun teki de güzel uçtu ya, kuyruksuz.
Mavi uçuyor, bir de şey uçuyor. Susamlı olan uçuyor. Dumanlı da uçuyor aslında. Öf, ne geldi? Ne sıktı arkadaşlar. Tam çekemedim de ben gördüm. Çok iyi sıktı. Kapatması çok iyi. Galiba yoruldu arkadaşlar. İnecek. İnecek, inecek. Tam da kendi gölgeye yattı kara olan. Arkadaşlar şunları açalım.
Şunların sularına bir sirke dökeyim ben. Bunlar da çıksın. Sirkem neredeydi benim orijinal sirkem? Orijinal sirke hangisiydi ya? Sirkeli suyum vardı da. Aa, burada sirke bitti mi ya? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Sirke şuydu. <laughs> Babam banyo verelim dedi de bunlar duş alacak mı bunlar? Bazen banyo yapmıyor ki. Evet, sirke bu. Mesela ben bol bol döktüm de bunlar bazen banyo yapası gelmiyor. Bazen de yapmıyorlar abi hayvanlar. Sürekli banyo verilir mi kuş? İçecekler de o sudan. Yavruyu da uçurmam lazım, kovalamam lazım. Bakalım banyo yapacaklar mı arkadaşlar? Arabam girecek. Stres atacaklar. Gir arabam oğlum. Gir. Bunlara bir ilaç da alalım ya. İç, iç çiçek, dış çiçek. Mantar ilacı alalım. Dış çiçek, iç çiçek.
Hı, banyo yapıyorlar. Hem uçum hem banyo videosu oldu bu video. Hepsini aradı. Bu gördüğünüz üç sarı var arkadaşlar. Tam böyle kaplama olanlar, kalemli değil. Onları şu anneden ürettik. Sabunun arkasındakinden. Şimdi havuza çıkan anneden. Şimdi indi. O anneden ürettik. Hatta dörtlü de bir tane öldü. Kümes ayağı çiviye takıldı. Marka vardı. Öldü. Bak şu mavi de iddialı yavru aracı. Gelsene ayna kuyruk Arap. Ben seni unuttum oğlum ya. Ya bak girdiniz banyoya. Aferin. Çıbı çıbı zamanı. Şu tepe beyaz niye gelmiyor ya? O hayvan. Gelsene oğlum sen de stres at.
Arkadaşlar suya girdiler ya, ıslandılar ya, kuş kokusu geldi. He. Güvercinlerin de kendine has ıslanınca kokusu oluyor. O koku geldi. Burnuma geldi. Arkadaşlar bu da sarının yavrusu. Bu size dediğim sarı. Şeker yavru biraz kırılmış. Gök çifti beyaz da girdi banyoya. Beyaz esere girdi. Bunun banyo yapması iyi olur. Stres atar.
Hele şükür geldim mavi.
Bilmeyin kuşlar ya.
Hı?
Verelim mi biraz daha su?
Verme.
İndi mi hepsi? Oradaki gelmiş.
Ha?
Oradaki gelmiş.
Yo, gelmedi.
Orada yok.
Gelmedi. Hı. Gelir o birazdan ya. Yer değiştirmiştir.
Şekerli burada mı?
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.